Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: Ebhazul halali ilallahi azze ve celle et-talak. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah indinde, Allah yanında, Allah'ın en hoşlanmadığı, sevmediği helal boşanmaktır. Hadis-i şerif Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Ahmet İbni Hanbel, Suyuti, Cami'ü Sagir gibi kaynaklarda geçiyor. Sahih bir hadis-i şeriftir. Şimdi bu hadis-i şerifin açıklamasını yapalım. Aslında çok da açıklamaya muhtaç bir hadis-i şerif değil. Gayet açık bir şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şunu haber veriyor. Allahu Teala eşlerin birbirlerinden ayrılmasını helal kılmış, caiz kılmıştır. Müslümanlara bir kolaylık olsun diye onları birbirlerine ömür boyu mahkum etmemiş. Bir problem yaşandığı zaman birbirlerinden ayrılma imkanı vermiş. Fakat bundan hoşnut değildir. Allahu Teala istiyor ki bir kimse bir kimseyle evlendiği zaman hayatının sonuna kadar onunla birlikte olsun. Hayırların her birisine erişsin, ulaşsın. Evet, Allahu Teala'nın muradı böyle. Allahu Teala böyle olduğu zaman razı oluyor. Fakat takdir ilahi diyelim, bazen olumsuz şeyler yaşanıyor. Eşler ihtilafa düşüyorlar veyahut farklı bazı olaylardan dolayı ayrılmaları gerekiyor. Bu durumda da ayrılmaktan dahi Allahu Teala hoşnut değilken ayrılırken bir takım cinayetler, şiddete başvurmalar, bir takım rezillikler çıkartmaktan Allah asla ve asla razı olmaz. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki güzelcene ayrılın. Yani baş edemediniz, birlikte gidemiyorsunuz, yola devam edemiyorsunuz. O vakit güzellikle ayrılın. Yani birbirinize zorluk çıkarmayın.